Herkese selamlar, saygılar. Gülan'ın kanalına hoş geldiniz diyorum canlarım. Şu doğanın güzelliğine bakın. Vallahi ben Beykoz'un bir köyündeyim. Dur şimdi buradan geçeceğim. Dur düşmeyeyim. Anam geçemem. <laughs> Bakın geçemedim. Atlayacağım. Evet. Şimdi ben Beykoz'un bir köyündeyim. <clears throat> Şimdi arıcılığa geldik. Şimdi arı kovanlarına bakacağız. Ay çiçeklere bakın, Allah'ım doğa mis gibi. Bayıldım, bayıldım. Ay burası Beykoz'un <laughs> hangi köyü öğrenmem lazım. Çünkü 3 araçla geldik buraya. Ondan sonra Musa abi, biz şimdi Beykoz'un hangi köyündeyiz?
Çavuşbaşı.
Çavuşbaşı'ndaymışız, <laughs> köyde.
Çavuşbaşı Mahallesi.
Ya Çavuşbaşı Mahallesi ama köy gibi, ben köye geldik zannettim.
Köy zaten buralar.
Evet ama o dedi ya Reyhan Hanım da köy diye.
Beykoz zaten hep köy.
Evet, evet. Çavuşbaşı Mahallesi'ndeymişiz. Bakın manzaramı.
Bir çember yapalım. Hadi arkadaşlar.
Hadi çember yapacakmışız. Hızlı hızlı çıkıyoruz. Oy.
Vallahi uzun ömür versin. Yaş çok daha delikanlı. Yeni bitirdim liseyi 17-18 değil mi yaşta o kadar. İşte fazla değil.
Diplomayı almadım hocam, verecek.
Şimdi burasının güzel tarafı ne? Ben hiç anlatmayacağım, o anlatsın. Bazı şeyleri bir mühendis olarak fikrin olabilir. Ama onları uygulayamazsan ne oluyor Mustafa abi? Onlar rafta kalıyor, kitapta kalıyor, aklında kalıyor. Ben şanslıyım.
Tozlanıyorlar.
Yapabileceklerim hepsini burada Harun amcayla yaptık. Ondan dolayı ben sözü kısa kesiyorum. Kısacası bize özetle bir kovan muayenesinde şu anda bu mevsimde ne yapılabilir? Açabilirsek bir tane kovan açalım ama yok yok bir şey yok elimde, maske falan yok.
Açalım, açalım.
Birini sokar da sıkıntıya girmeyelim. Bize sadece burada kovanları tanıtın, varsa petek bir tane petek olur.
Arka tarafa geçeriz hocam.
Hemen söz sizde, buyurun, tekrar teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Önünden geçmeyelim de arka taraftan geçelim.
Ben arıcılık kursuna başlıyorum dedim de arılar soksun seni dedi.
O tarafları varmış abi, burada gidelim. Aha.
Beddua etmişler.
Evet.
İşçi arılar iş başında şu anda.
Ama sen de kibarca davran. Sen de eşek arısı da. <laughs> Beddua oluyor.
Çok arı var. Yani hiç girmesek risk almayalım.
Evet. Ben korkuyorum. Ama hep yavru arılar bak.
Yavru mu?
Yavru gibi görünüyor baksana. <laughs>
Zaten.
İşçi arılar.
Gel.
Onlar içine
Arkadan.
Şapkamı mı taksam ne yapsam?
Hayır şimdi hiçbir takma gel.
Aynen.
Burada arı dokunuyor ve dokunmuyor test edeceğiz.
Ben en sevdiğim bu.
Nasıl test edeceğiz?
Yani.
Arıcı olan sensin şimdi. Ha dur anam.
Ulan burada tersten mi çalışıyor bunlar?
Musa abi bunlar yeri burası değil mi, polen yeri?
Ters koymuş bunlar. Yok. Ters koymuş.
Ay şu manzaranın güzelliği.
Manzaraya aşık oldum. Vallahi çok güzel. Kendimi riske atıyorum.
Buraya gelsenize Leyla. Ha doğru ya, ben unuttum onu.
Ne? Ha, körük mü yapıyor?
Mangal yapıyoruz.
Evet. <laughs>
Onlar tersine çalışıyor.
Kolay gelsin. Aa, bak. Kovanın içinden temizleyip dışarı attıkları ölüler.
Ha, nerede?
Onlara ne diyorlar biliyor musun?
Ya da oğullar bak.
Evet, şurada.
Erkek.
Ay leş.
Erkek arı bir de. Tanıdım ben onları.
Bu da güzel ya.
Ha, körük evet.
Mangalın başına
Bu yabani arının yaptığı şey değil mi? Yabani arı.
Ateşimiz hazır. Yani
Şimdi körük hazırlandı.
Yine yabani arı yaptı bak.
parfüm veya kolonya kullanım olursa arı biraz onu rahatsız edebiliyor. Onun için şeyi yaptım.
Sadece kağıt.
Bu yabani arısı dediğimiz eşek arısı boyu bu kadar var.
Eşek arısı.
Bütün arıları havada kapıp götürüyor yani.
Bütün arılar havada kapıp götürüyor.
Bu niye burada?
Hı?
Yuvası niye burada?
Görsel olarak koymuş oraya amca.
İçi dolu değil yani.
Yok.
Yok, arı yok onda. Arısını öldürdüm yani.
Ama felaket bir işçilik var.
Söndürdüm onu. Sonbahar.
Felaket bir mimari şeyi var yani. Düşünebiliyor musun yani?
Kendi havalandırması
Her ne kadar şey olsa bile.
Hocam nasıl başlıyoruz? Nereden başlıyoruz?
Bizim çok zamanımız yok. Allah kısmet derse bir dahaki sefere gene geleceğiz arılarla ilgili.
Bak görüyor musun?
Ne bu?
Bize sadece apiterapi kovanını göster anlat.
Yabani arının eşek arısının yapmış olduğu bak kademe kademe bak arkası bak içine
Şu artılarını
Ha, yüzük bırakmış değil mi?
doğru. Bir nevi
Evet hocamdayız.
bir nevi kara kovan yapmış bak.
Apiterapi kovanı bu. Şimdi şu anda bu. Diyelim. Bunun aparatı böyle.
Bunlara tabut kovan mı diyorduk?
Tabut kovan. Fakat ben 3 kovanı birbirine daha önceden paralel şekilde bak karşıda yaptım bir sistem.
Üstten borulu.
Hocam eve geldiğinizde gördüğünüz sistem.
Aa, ha, şu o.
Arılar var orada, oraya gitmeyelim. Buradan anlatalım.
Yok yok, burası boş hocam.
Sen oradan anlat, biz buradan duyarız.
<laughs> Şu arılar.
Arı alerjisi olan var mı arkadaşlar yanında?
Hiç bilmiyoruz. Alerji de şeyi testi de yaptırmadım.
Öğreneceğiz.
Direkt önden girme.
Çok çok bir yer. Şu an apiterapi yapıyor.
Buradan geç.
Vallahi Musa beni öyle korkuttun ki.
Ay ne korkacaksın?
Arılar hep dışarıda ya.
Zaten
Kovalar da boş.
ben şurayı, o ne oraya kademeli bir şey yapmış ya.
Arı havası. Şimdi
Ha? Ne aktarmalı yapıyor onu?
Ay.
havayı burada şu şekilde depoluyoruz.
Ay arı kulağımın dibinde vız vız ediyor.
Dur dur kaçma kaçma. Kaçma.
Ha öyle mi?
Kaçma.
Kulağımın dibinde vız vız etti.
Şeyine koy. Kapşonu koy başına sen.
Heh.
Koy başına. Gözünde tak gözüne. Heh, tak gözüne geç yapmasın.
Tamam.
Bunu bunun üzerine
Kulağımın dibine kadar geldi vız vız. Bu da körük.
Gelir ama gelir.
Gördüğünüz gibi.
Beraber oluşuruz.
Arılar azıcık körük sıkayım mı? Hocam arılar azıcık körük sıkayım mı? Çok böyle heveslendim de. <laughs>
Devamını getirecek misiniz?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Sakinleşsinler. Kulağımın dibi.
Yapma yapma. Çalışıyor abi.
Yapmayayım.
İşlekte abi.
Ay hoca ama yap dedi. Hoca izin verdi ama.
Tamam bir kere bastın tamam.
<laughs> Tamam.
Abi işlekte çalışıyor, gerek yok.
Şimdi bunlar çalışıyorlar değil mi?
İşte AS'de çalışıyor sayılmaz.
Bakın şurası şimdi şöyle arı dolu. Arı kulağımın dibinde vız vız edince aklımı şaşırdım. Bu da körük.
şimdi ve filtreli. Arı bir şey geçmesin. Bunu bu şekilde koyduğumuz zaman hava bunun bu altta birikiyor ya.
Şeyde biri de resim çeksin, birkaç tane sonra paylaşırız grupta.
Evet, arada.
Arada birikiyor. Bu hortum vasıtasıyla buraya geliyor.
Hı hı.
Burada musluk var. Burada
Arabası ağzı alıyoruz. Okey.
ağza alıyoruz ve bunun şeyi var. Şöyle.
Şişeliyor muyuz yoksa? Hani havayı da.
Onu orada alabileceğiz.
Hı.
Onu da şey yaparız.
Hani hava bedava, su bedava Orhan şeyinde.
Hepsi hazır yani kovanın içinde öyle mi?
Yok yavrum.
Ben şimdi kaçırdım ya dersi.
Ya bundaki
Kaçırdım bence.
<laughs> Orada arılara körek veriyordum ya.
ince ayrıntı şunların şey yapması. Şuraya bir nipel şey yapmış. Nipelden oraya geliyor, oradan alıyorsun havayı.
Bu hava sistemi hepsinde var mı?
Yok, bu çok özel yaptı.
Ha, bu sadece
Bu şey evet.
Bizim bir tane şimdi Harun amca anlatacak.
Şey için herhalde. Terapi için.
Amerika'dan bir tane profesör getirdik buraya. Osman Kaftanoğlu. Bunu gördükten sonra bu Amerika'da bile daha yok bu sistem dedi.
Çok aslında basit ama
Bunu bunun ucuna takıyoruz.
Ağızlık, sigara ağızlığı gibi.
Ağırlık olarak yani ben bozmuyorum onun şeysini,
Matbuç.
Evet, evet.
düzenini. Burada havanı teneffüs ediyoruz. Ve
Bol bol ciğerler bayram ediyor.
vanayı açıyorum. Bunları emanet takmışım. Onun için yani şey için.
Anladım.
Fakat aslı orada. Onu da şey yapacağız.
Tamam.
Biz çekelim o zaman.
Peteğin içindeki havayı hastaya mı?
Evet.
Anladık. Şu an anladık.
Neye faydası var amca?
Ciğerlere, oksijen, bronşit, sinüzit.
Bende bronşit var hocam.
Hemen geçeceğiz oraya.
Bir nefes kaç TL?
Onu bir bilmiyorum daha henüz fiyatını koymadık.
Şimdi ücretsiz.
Bugüne kadar koymadık.
İşte bak, Bir arıcının şeyi işte hocam bu.
Bundan sonra bakalım ne olur.
Net Fiyat söyleme, net Daha fiyatını koymadık
Polenlik şey kaçırdım var ya. Arı kondenim mis gibi poleni var çekecek.
Nerede yaptın?
diyor. Ya şunun bunun fiyatını şey yapamazsın ki.
Gelelim bu tarafa.
Bir şey de olmaz.
Daha detaylı var.
Bilerek bilerek yapayım ki hocam. Araları şey yapınca. Ha, karnı var herhalde hocam.
Bu ikinci pratik sistem.
Rahatsız etmesin.
Abla sapsarı polen vardı tam çekecektim gitti.
Siz çekin, güzel bir video çekin.
Bunu şeyden kapatmışız.
Video çekiyorum.
Bunu şimdi şurada
Musa abi sen uyar öyle.
Çalışma şeyi.
Tamam.
Yoksa bak sana bu tehdit algılar.
Hareket eden çok kişi olunca ister istemez.
Açacak mıyız hocam?
Açmayacağız şimdi.
Ha şeyi hava yerine. Ha. Hareket şey yapma abi.
Bayağı aktifleştiler ha.
Havanın içine hiç bakmadım.
Bunu bakarız. Öbürünü bakarız.
Gel Tamam.
Gel, gel bu tarafa. Yanlış.
Arının uçuş güzergahında
Tamam huylansın. Hiç sıkıntı yok.
Şu arka tarafa gelin.
Arkadaşlar arının uçuş şeyindesiniz bak. Tehdit algılayacak, o zaman saldırır size.
Ben geliyorum.
Şimdi ne yapacaklar Musa abi, o şeyleri taktılar ya.
Arının içindeki kendi oluşturmuş olduğu
Şunu verelim öbür tarafa.
Bir dakika izin verin.
Evet. Onu mu alacaklar?
Pardon şimdi müsaade edin.
Onu çekeceğiz.
Onu değil de yani gelenlere şey yapıyor.
Nefes yap.
Bu tür bahsettiği şeylerde rahatsız olan gelip onu
Evet. Bir de video çekiyorum şimdi. Orada bilgi almak için soruyorum.
Tabii Bahar Hocam bunu çekmemizi istedi yani. Sen çek onu.
Evet, çekiyorum.
Ha, tabii yağmurdan.
Yağmurdan dolayı ıslak ama.
Dur dur hareket etme.
Ne oldu, çırptı mı? Kafada var senin abi.
Bir tane soktuğu anda koku salgılayacak.
Hocam kafada var.
Ondan sonra
Yapalım, duman verelim.
Hepimiz bir kaçacağız. Leyla Hanım'a bak, Leyla Hanım daha ileride kaçıyor.
Havayı ben alacağım değil mi?
Kimidi? Bayan söyleme.
O bronşittir.
Al abi sen çek bizi, ben de havayı şey yapayım.
Yan etkisi var mı?
Katma şimdi sigarayı, dur beni şey yapma.
Yan etkisi var mı?
Ne yapacağım abi?
Ağızlık bir kişilik mi?
Ama Yan etkisi var mı?
Onu bilmem.
Nargile gibi çekecek.
Ben de deneyim. Ne yapacağım?
Ağızdan solum çekeceksin.
Nefes alacaksın.
Nefes alacaksın. Burnunla vereceksin.
Ben de bir fırt alabilir miyim?
Sigara gibi çekeceksin.
Bir şey gelmiyor abi. Çekiyorum çekiyorum gelmiyor.
Şey mi?
Ben mi çekemiyorum yoksa?
Kapalı mı yoksa?
Yok.
Bilmiyorum ki.
Yok yok.
Şu anda kapalı, şu anda açık.
Yani iyi bir sayı.
O geliyordur da siz şey
Ben mi?
Anlayamaz.
Ha, gelmeye başladı.
yapamıyorsunuz.
Ha, hortum şeyi boştu.
Adam iki tane peteğe kat atamıyor ya.
Şey böyle nasıl diyeyim, is gibi böyle duman gibi bir şey geliyor. Ondan sonra burnumdan vereceğim değil mi onu alıp da?
Bu şeyde iyi yani.
Şimdi orasının işi bitti değil mi?
Bitti. O sistemi anladık.
Ne yapalım, bir şey olur fazla şey yapalım. Baldan sonra
Aşırı oksijen.
Şey, acile. Dur be, güzelmiş, karışmayın.
Şifa olun inşallah.
Amin. Bronşitim ya iyi gelsin ama çok böyle değişik bir şey var böyle. İste değil. Önce is gibi geldi, şimdi duman gibi geliyor.
O şey arının
Abi bu körüğün dumanını burnun bence yanılıyor.
Tam güneybatı yapmışlar şeyi. Çıkışı.
Aa, buradan geliyor.
Tam güneybatı tutuyor sanki hocam.
Yok. Aa, buradan değil.
Körük vurmadı.
Oradan değil.
Sizde mi ha şey elektronik?
Denemek isteyen varsa çıkarsın denesin yani.
Bunu var ya çok fena şey diyor.
Bana bırakırsanız ben burada akşama kadar çekerim.
Fena diyorlar.
<laughs> Dur bir kez daha çekeyim de çok iyiymiş.
Bunun diğerlerinin şeylerinde uranyum buldular.
Gerekli herhalde bir Allah Allah.
Tabii.
İyice istifade edin.
Bunun
Sen yeni başladın.
Bir daha bu fırsatı bulamam çünkü.
Kendi yapıyor değil mi?
Ay vallahi gerçekten çok değişik bir şey var.
Bu yabani arı.
Kendi yapmış bunu.
Bu yabani arı bir nevi karakovan şeklinde oluşturmuş bunu.
Sen çek Musa abi, ben Leyla Hanım'ın yanına gideyim. Anlatsan çok iyi olur.
Yani bir nevi Hikmet abi karakovan tarzı yapmış bak, görüyor musun?
Bunu en iyi biz söndürürüz. Çok söndürdük bundan. Harun amca, <laughs> sistemi bırak kendisine at konunu. Çok fazla zamanımız yok.
Bir tane daha hazırlıyordum da.
Yok yok, gerek yok. Siz bize ne yapılıyor bunun onu anlatalım.
Geliyor mu bir şey?
Ondan sonra çünkü bizim zamanımız kısıtlı, daha temel fethedeceğiz.
İçeride hava bitmiştir. Bırakın biraz nefeslensinler.
Siz ne yaptınız burada bunu anlatın arkadaşlar yanınızda bilsinler sizin yaptığınızı.
Minüs yok mu bir şey?
Şimdi
Gelmedi.
Kalmadı şeyi, hep bitirdi onları.
Hiç hava gelmedi.
durma.
Abla
Tamam.
Ben bilmiyorum.
bütün ciğerlere çektim.
Bitti mi?
Diyeceksin ki orada şifayı çektim, buraya kaçtım. Benim
Bak bakayım.
Bak arılar sakinleşti.
Evet.
Borular tıkalı.
Bir de aralıkta fazla konuştuğumuz zaman da arı ondan etkileniyor.
Şey hissediyor musun? Yok. Yok. Belki şeyden olabilir ya. Bir yerden hava almış olabilir.
Fazla sesle de konuşmamak gerek.
Anladım.
Çek bakayım. Verme verme. İçerinin dengesini falan bozar bu.
Yok yok.
Onun için diyorum sana.
Arılara kafa yaptırmayalım.
Sarhoş ettir.
Öbür taraftan ağzını elektronik şeyden büyük.
He.
Tamam mı? Yok mu?
Yok.
Abi hava gelecek zaten herhalde.
Yok, bilerek şunu şey yapıyorum ki kısıyorum
Test etmek için isfireyim içeri.
Sen boş hava çekmişsin.
Öyle havada zor olur zaten.
Psikolojik olarak
Şimdi dışarıda 30 derecenin üzerinde olsun bak nasıl alıyorsun havayı.
Ondan mı hava geldi?
Sıcakta daha çok herhalde.
Harun amca bize ne anlatacaksın, ne göstereceksin başka?
O şimdi
Biz onu yapamayız şimdi. Gel. İlla gösterecek.
Bunu nasıl söndürüyorsun? Eskiden bizde bolfo vardı, toz, tamam mı? Bir kişi bunun maskeyi giyiyorsun, güzel giyiniyorsun, tulumu giyiyorsun, çizmeleri giyiyorsun, eldivenleri, tamam mı? Basıyorsun bal şerbetini, güzelce onu ıslatıyorsun. Bolfoyu da bir çakıyorsun buna, avuçla, toz.
Onlar ne için konmuş oraya?
İlaç.
Ne ilacı?
Zehir.
Bolfo değil mi alıyorsun?
Yani bolfo diyor. Ona o zaman Şey yaptı.
Kapan kovan deniliyor bunlar. Çıkan oğul varsa oraya gidiyorlar. Ondan sonra tekrar buraya döndürüyorlar.
Bolfo, onlar hepsi yasaklandı.
Hocam videoyu grupta paylaşacağım.
Şimdi ona göre toz ilaç alıyoruz.
Herkes izlesin.
Kileci vursan olmaz mı?
Yani.
Buna da profesyonel hareket yapılabilir.
Yanmamış Onu vurduğun zaman bu
Elimde duman var ya, gelmez şimdi arılar bana.
Sadece Şunları değil de
Kapat istersen.
Kapatayım mı?
Kapat yeter bu kadar.
Tamam.
Sonra bitiyor.
Bu sefer.